Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün 14. lemaya geçiyoruz. Çok farklı bir ders var karşımızda. Üstad çok temel ve önemli iki meseleyi bugün ele alacak. Biz bunlardan bir tanesini bu derste konuşacağız. Nedir bu? Alimlerin asırlar boyunca aralarında konuştukları ve anlamaya çalıştıkları bir mesele var. Çözmeye çalışmışlar, kimisi çözememiş, kimisi farklı bir şekilde yaklaşmış. Üstad da bugün bu meseleye çok farklı bir yaklaşım yapacak. Bir hadisi şerif var. Hadisi şerifte deniliyor ki dünya Sevr ve hutun üzerindedir. Yani öküz ve balığın üzerindedir diye gelmiş bir hadis var. Şimdi insan bunu duyduğu zaman çok şaşırıyor. Yani öküz ve balık ne demek? Dünya böyle bir şeyin üzerinde değil ki. Resulullah yanlış bir şey söylemez. O zaman bu hadis doğru değil mi vesaire diye kafaya birçok sorular geliyor. Üstad bu meseleye müthiş bir yaklaşımla çözüm getiriyor ve biz bugün 14. lemanın ilk dersinde bunu göreceğiz diyelim. En temelde bu derste neler göreceğiz diye şöyle madde madde bakalım. Birinci olarak mantığını anlayamadığımız hadisleri direkt inkar etmek yerine manasını anlamaya çalışmamız gerektiğini, ikinci olarak bunları nasıl anlayabileceğimizi, üçüncü olarak Sevr ve Hut meselesinin hakikatini, ne manaya geldiğini, dördüncü olarak da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar belagat sahibi bir insan olduğunu ve önemli meseleleri çok kısa laflarla nasıl izah edebildiğini büyük bir örneğini göreceğiz diyelim, başlayalım. 14. Lema İki makamdır. Birinci makamı iki sualin cevabıdır. Bismihi subhanehu ve immi şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşim Refet Bey, Sevr ve Hut'a dair yani öküz ve balığa dair sorduğun sualin bazı risalelerde cevabı vardır. O nevi suallere göre cevap 24. sözün 3. dalında 12 asıl namıyla 12 kaide-i mühimme beyan edilmiştir. Yani 24. sözün 3. dalındaki olay Üstad hadisler noktasında çok nokta atışı tespitler yaparak dersler veriyor. O kaideler ehadis-i nebeviye yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine dair muhtelif tevilata dair birer mehenktirler. Yani anlaşılmayan meseleleri nasıl anlayacağız? Bu noktada dersler veriyorlar. Ve ehadise, hadislere gelen evhamı, şüpheleri def edecek mühim esastırlar. Ma teessüf, maalesef şimdilik sünuhattan başka ilmi mesail ile iştigalime mani bazı haller var. Normalde bu risalelerin yazılması kalbime gelen manaya göre olur. Yani şu noktada bir şey yazmak lazım denilirse yazılır. Fakat bunlar dışında ben ilmi meselelerle son zamanlarda meşgul olmuyorum diyor. Bazı maniler var. Onun için sualinize göre cevap veremiyorum. Eğer sünuhat-ı kalbiye olsa, yani tam kalbime denk gelen bir manaya, meseleye denk gelse sizin sorunuz, bil mecburiye meşgul oluyorum. Bazen suallere sünuhat tevafuk ettiği için, denk geldiği için cevap verilir, gücenmeyiniz. Onun için her bir sualinize layığınca cevap veremiyorum. Haydi bu defaki sualinize kısa bir cevap vereyim. Bu defaki sualinizde diyorsunuz ki mesele neymiş? Hocalar diyorlar ki arz yani dünya öküz ve balık üstünde duruyor. Halbuki arz muallakta yani uzayda ortada bir boşlukta duran bir yıldız gibi gezdiğini coğrafya görüyor.
Ne öküz var ne de balık. Soru bu. Eskiden belki insanlar direkt böyle düşünebilirlerdi. Hani dünyayı bir öküzle balık tutuyor gibi düşünülebilirdi ama şu an uzaya bakıyoruz. Öyle bir şey yok. Nasıl olacak bu mesele? Bunun manası ne? Bunu anlayacağız. El cevap. İbn Abbas radıyallahu anh gibi zatlara isnat edilen sahih bir rivayet var ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan sormuşlar. Dünya ne üstündedir? Ferman etmiş. Alethevri vel hud, yani öküz ve balığın üzerindedir. Bir rivayette bir defa alethevr yani öküzün üzerinde demiş, diğer defada alel hud yani balığın üzerinde demiştir. Muhaddislerin bir kısmı, yani hadisle uğraşan alimlerimizden bir kısmı İsrailiyattan alınma ve eskiden beri nakledilen hurafevari hikayelere bu hadisi tatbik etmişler. Hususan Beni İsrail alimlerinin Müslüman olanlarından bir kısmı Kütüb-ü Sabıka'da, yani kendi eski kitaplarında, işte Tevrat gibi, İncil gibi kitaplarda Sevr ve Hut hakkında gördükleri hikayeleri hadise tatbik edip hadisin manasını acip bir tarza çevirmişler. Meseleyi karıştıran olaylardan birisi de şu olmuş. Diyor ki üstad, şimdi İsrail alimleri, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldiği zaman Yahudi alimlerden iman edenler oluyor değil mi? Şimdi bu adamın eskiden bir ilmi yapısı var, birikimi var. Bu adam da Sevr ve Hut'a dair bazı şeyler biliyor fakat bunlar yanlış bilgiler. Şimdi kendi bilgisini İslamiyet'e mal edince olay çok karışıyor, çok farklı anlaşılıyor. Bundan dolayı da olaya çok hurafeler karışıyor ve insanlar bunun manasını ciddiye alamıyorlar, direkt inkar etmekle geçiyorlar bazıları. Hadise tatbik edip hadisin manasını acayip bir tarza çevirmişler. Şimdilik bu sualinize dair gayet mücmel özetle 3 esas ve 3 vecih söylenecek. Birinci esas. Beni İsrail ulemasının, yani eski Yahudi alimlerinin bir kısmı Müslüman olduktan sonra eski malumatları dahi onlarla beraber Müslüman olmuş. Daha demin bahsettiğimiz mesele. İslamiyet'e mal olmuş. Yani o kişi bir şey söyleyince artık bu sanki İslamiyet'in söylediği bir şeymiş gibi gözüküyor. Halbuki o alimin Yahudiyken öğrendiği bir şeydi bu. Dolayısıyla net bir bilgi yok burada. Kesin bir bilgi değil. Halbuki o eski malumatlarında yanlışlar var. Bu kitaplar tahrif edilmiş değil mi? O zaman içinde yanlışlar olacak. O yanlışlar elbette onlara aittir, İslamiyet'e ait değildir. Peki böyleyse biz direkt bu meseleyi inkar mı edeceğiz? Hayır. Şu an ikinci esasta Üstad çok farklı bir yaklaşım yapacak meseleye. Bakalım ne diyor ikinci esasta? Teşbih ve temsiller, yani benzetmeler ve örneklendirmeler havastan avama geçtikçe, yani alimlerden sıradan insanlara geçtikçe, yani ilmin elinden cehlin eline düştükçe müruru zamanla, zamanın akmasıyla hakikat telakki edilir. Yani olay şu: alimler kendi aralarında bir benzetme yapıyorlar, bir teşbih yapıyorlar. Fakat sıradan bir insan bunu duyduğu zaman olayı normal zannediyor. Ne gibi? Deyimler gibi. Yani işte etekleri zil çalmak denilir ya. Şimdi biz bunu anlıyoruz. Ama sen tutup bunu bir yabancıya söylesen kendisi bunu bilmediği için çok tuhaf gelir ona, değil mi? Bizim bütün bu atasözlerimiz, deyimlerimiz buna örnektir. Bu mesele de aslında buna bakıyor. Yani Buradaki olay dünyanın bir öküzle balığın üzerinde durması değil. Çok farklı bir olay var ve o zaman da bunun anlaşılmasında çok güçlük çekilmeyeceği için çok üstüne düşülmemiş. Peki üstadın vereceği örnek ne? Diyor ki mesela küçüklüğümde kamer tutuldu, ay tutuldu. Ben valideme dedim neden ay böyle oldu? Dedi yılan yutmuş. Dedim daha görünüyor. Dedi yukarıda yılanlar cam gibi olup içlerinde bulunan şeyi gösterirler. Bu çocukluk hatırasını çok zaman tahattür ediyordum, hatırlıyordum ve derdim ki bu kadar hakikatsiz bir hurafe validem, annem gibi ciddi zatların lisanında nasıl gözünüyor diye düşünürdüm. Şimdi baktığımız zaman üstadın annesi bu meseleyi ciddiye almıştım. Yani gerçekten ayı yılanın yuttuğunu zannediyor. Biz burada ne görüyoruz? Demek ki hakiki anlamda söylenen şey farklı, ilmi bir mesele fakat bilmeyen bir insan yılan yutmuş diye duyunca bunu gerçek zannedebiliyor. Zaten üstad da diyor ki bunu eskiden beri düşünürdüm. Ta ki diyor felekiyat fennini, yani uzayla alakalı fenleri, bilimleri mütalaa ettiğim vakit, araştırdığım vakit gördüm ki validem gibi öyle diyenler bir teşbihi hakikat telakki etmişler. Yani oradaki olay aslında bir benzetme, hakikat değil. Şu an burada üstad ne yapacak? Ay tutulması meselesini anlatacak. Diyor ki çünkü diyor derecatı şemsiyenin medarı olan mıntıkatül büruç tabiri ettikleri daire-i azime, menazili kameriyenin medarı bulunan maili kamer dairesi birbiri üstüne geçmekle o iki daire her biri iki kavis şeklini vermiş. O iki kavise felekiyun uleması latif bir teşbih ile büyük iki yılan namı olan Tinnineyn namını vermişler. İşte o iki dairenin tekatu noktasına, kesişme noktasına baş manasına res, diğerine kuyruk manasına zenep demişler. Kamer re'se ve şems zenebe geldiği vakit felekiyun istilahınca hayluleti arz vuku bulur. Yani küreyi arz tam ikisinin ortasına düşer. O vakit kamer hasf olur. Sabık teşbih ile kamer tinninin ağzına girdi denilir. İşte bu ulvi ve ilmi teşbih avamın lisanına girdikçe mürûr zamanla kameri yutacak koca bir yılan şeklini almış. Yani ay tutulması olayında iki kavis şekli göründüğü için insanlar demişler ki bunu bir yılana benzetmişler ve olaya tinnineyn namını vermişler. Yani iki yılan anlamını vermişler ve demişler ki ayı şu an yılan yuttu. Şimdi bu normalde bütün alimlerin kendi aralarında anlayabileceği mesele değil mi? Yani ayı yılan yuttu dediği zaman bunu farklı anlamıyorlar. Fakat siz bunu bilmeyen bir insana direkt söylediğiniz zaman bunu sizin söylediğiniz manada anlamayacak. Kendi anlayacağı şekilde anlayacak ve diyecek ki gerçekten ayı yılan mı yuttu? Bunun gibi de dünya ser ve hut, öküz ve balık üzerindedir denildiği zaman meselenin hakikatini bilmeyen bir insan bunu ilk bakışta nasıl anlayacak? Dünyayı işte altında bir öküzle balık var gibi anlayacak. Fakat mesele böyle değil. Alimlerin kendi aralarında anlayabileceği bir teşbih var burada. İşte Ser ve Hut namıyla iki büyük melek bir teşbih-i latifi kutsi ile ve manidar bir işaret ile Ser ve Hut namıyla tesmiye edilmişler. Kutsi ulvi lisan-ı nübüvvetten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Dilinden umumun lisanına girdikçe o teşbih hakikate inkılap etmiş, adeta gayet büyük bir öküz ve dehşetli bir balık suretini almışlar. İkinci esastaki mesele bu. Yani aslında bunun bir teşbih olması fakat zamanla avamın diline geçtikçe hakikat zannedilmesi. Peki üçüncü esasta nasıl bir olay var? Üçüncü esas. Nasıl ki Kur'an'ın müteşabihatı var. Kur'an'da nasıl ki benzetmeler var, teşbihler var. Gayet derin meseleleri temsilat ile ve teşbihatla avama ders veriyor. Yani derin bir mesele var anlaşılması gereken fakat herkes bunu anlayamayacak. Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Bazı benzetmeler gösteriyor. Bazı teşbihler yapıyor ve o derin meseleleri insanların da aklına aslında burada yaklaştırıyor. Aynen öyle de diyor. Hadisin müteşabihatı var. Kur'an'da müteşabih olduğu gibi Resulullah'ın sözlerinde de müteşabihler var. Gayet derin hakikatleri me'nus teşbihatla ifade eder. Yani aklı biraz daha sevimli gösterecek tarzda, aklın biraz daha alacağı bir tarzda teşbihatla ifade eder. Mesela bir iki risalede beyan ettiğimiz gibi bir vakit huzur-u nebevi'de gayet derin bir gürültü işitildi. Yani Resulullah'ın yanında oturuyorlar, çok derin bir ses çıkıyor. Ferman etti ki 70 senedir yuvarlanıp bu dakikada cehennemin dibine düşen bir taşın gürültüsüdür. Şimdi insan diyor ki yani cehenneme düşen bir taşsa biz nasıl bunun sesini dünyadayken duyacağız? Fakat mesele farklı. Resulullah burada bir teşbih yapmış. Birkaç dakika sonra birisi geldi dedi. 70 yaşındaki meşhur münafık öldü. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın gayet beli temsilinin hakikatini ilan etti. Yani Resulullah aslında orada bir benzetme yapmış. Yani 70 sene boyunca ömrü cehenneme hazırlanmayla geçen bir adamın ölüşünü Resulullah neye benzetiyor? 70 senedir cehenneme yuvarlanan bir taş düştü, onun gürültüsü çıktı. Bu münafığın ölümünü Resulullah bu şekilde teşbih etmiş. Yani biz diyoruz ki Resulullah o zaman çok belagatli ve teşbihler yapan bir insan. Dolayısıyla onun bir hadisini anlamadığımız zaman bir dakika, bunda bir teşbih olması lazım. Bunda farklı bir detay var. Senin sualin cevabına şimdilik 3 vecih söylenecek. İşte bu teşbihin hakikatini üstad şu 3 vecihte gösterecek. Birincisi, hamele-i arş ve semavat denilen melaikenin, yani arşı ve semaları gökleri taşıyan meleklerin birinin ismi Nesir ve diğerinin ismi Sevr olarak 4 melaikeyi Cenab-ı Hak arş ve semavata saltanat-ı rububiyetine nezaret etmek için tayin ettiği gibi. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir düsturu her bir şeye sorumlu bir melek tayin etmiş. Yani mesela Cebrail aleyhisselam nedir? Vahiylerden sorumlu melektir değil mi? Ve onun altındaki diğer melekler vardır. Onlar da ilhamlardan sorumlu meleklerdir. Veyahut bir ağaca sorumlu bir melek vardır. Bir hayvana sorumlu bir melek vardır. Cenab-ı Hak her yere sorumlu melekler tayin etmiş. Bunun gibi de arşa ve semavata da sorumlu melekler tayin etmiş. Semavatın bir küçük kardeşi, göklerin bir küçük kardeşi ve seyyarelerin, gezegenlerin bir arkadaşı olan küreyi arza, dünyaya dahi iki melek nazır ve hamele olarak tayin etmiştir. Yani aslında buradaki Sevr ve Hut ne? Dünyadan sorumlu olan iki temel büyük melek. Ne yapıyorlar peki? Oraya Allah'ın elçisi ve sorumlusu olarak durmuşlar ve onun taşınmasından bunlar görevliler. Yani onlar aslında Sevr ve Hut öküzle balık değil. Onlar aslında birer melek. O meleklerin birinin ismi Sevr, Ve diğerinin ismi Hut'tur. Yani o meleklerin isimleri bunlar. Peki tamam, melekler anladık ama meleklere neden öküz ve balık anlamına gelen isimler verilmiş? Onu da şöyle söylüyor Üstad. Ve o namı vermesinin sırrı şudur ki arz, dünya iki kısımdır. Biri su, biri toprak. Su kısmını şenlendiren balıktır. Toprak kısmını şenlendiren insanların medarı hayatı olan ziraat, yani çiftçilik öküzledir ve öküzün omzundadır. Dünyanın yarısı su, yarısı toprak. Denizi neyi temsil ediyor? Balık. Kara dediğimiz zaman öküz değil mi? Öküz niçin orada sorumlu? Çiftçilikten dolayı, tarımdan dolayı veyahut hayvancılıktan dolayı insanların yaşamı aslında öküze bakıyor. Hem çiftçiliği temsil ettiği için hem de kendi başına et vermesiyle insanlara faydalı olduğu için. Yani denizi balık temsil ediyor, karayı öküz temsil ediyor. Küre-i arza müekkel iki melek hem kumandan hem nazır olduklarından elbette balık taifesine ve öküz nev'ine bir ciheti münasebetleri bulunmak lazımdır. Madem dünyanın yarısını bu temsil ediyor, yarısını bu temsil ediyor, o zaman dünyayı temsil eden, sorumlu olan melekler de bunların şekillerinde olabilir veyahut en azından isimleri bunlar olacak. Belki vel ilmu indallah, yani hakiki ilim Allah'ın katındadır. O iki meleğin alemi melekut ve alemi misalde, yani bizim gördüğümüz alemde değil de manevi alemlerde onların Sevr ve Hut suretinde temessülleri var. Yani bu alemde olay farklı olabilir fakat Allah en iyisini bilir. Diyor ki bu meleklerin manevi alemdeki görünüşleri öküz ve balık şeklinde olabilir. Haşiyeye birazdan geleceğiz. İşte bu münasebete ve o nezarete işareten, bu sorumluluğa işareten ve küre-i arzın o iki mühim nevi mahlukatına imaen, iki canlı çeşidine imaen, lisan-ı mucizül beyanı nebevi, yani mucizevi tarzda beyanlar yapan Resulullah'ın dilinden nasıl bir söz çıkmış? El ardu ale thevri vel hut, yani dünya seyrin ve hutun, yani öküz ve balığın üzerindedir demiş. Gayet derin ve geniş bir sayfa kadar meseleleri havi olan bir hakikati gayet güzel ve kısa bir tek cümle ile ifade etmiş. Yani düşünün, Resulullah bunu uzun uzun tutup işte her şeyin sorumlu olan bir meleğinin olmasını, bunların da manevi alemde yansımasının öküz ve balık şeklinde olabileceğini vesaire bu tarz detaylara girse bu herkesin anlayabileceği bir mesele değil ve çok da uzun bir mesele. Fakat Resulullah ne yapıyor? Yani ilmi yetecek kişilerin bunları anlayacağını düşündüğünden çok kısa bir şekilde bütün bu meseleleri şu kısa hadiste ne yapıyor? İfade ediyor. Peki haşiye neydi? Haşiye. Evet, küre-i arz bahri muhit-i havaide, yani uzay denizinde bir sefine-i Rabbani, Allah'ın bir gemisi ve nasıl hadisle, Resulullah'ın hadisiyle ahiretin bir mezrası, yani fidanlık tarlası olduğundan, ahirette alacağımız sonuçlar bu dünya tarlasında yetiştirildiğinden o camid ve şuursuz büyük gemiyi o denizde emri ilahi ile, Allah'ın emriyle intizamla, düzenli, hikmetle yüzdüren, kaptanlık eden melaikeye Hut namı ve o tarlaya izni ilahi ile nezaret eden melaikeye Sevr ismi ne kadar yakıştığı zahirdir, gayet açıktır. Yani dünyanın iki farklı yönü var. Bir, gezegen olarak uzay denizinde gezmesi, denizde gezene ne denir? Gemi denir değil mi? Dünya da Uzayda bir gemi gibi yüzdüğünden dolayı onu yüzdürmekle sorumlu olan meleğe Hut denilmiş. Yani balık adı verilmiş. Ve dünyanın ikinci yüzü neydi? Onun ahirete bir tarla olması. Yani ahirette alınacak bütün neticelerin, sonuçların dünya tarlasında yetiştirilmesi. Tarlayı temsil eden şey de yine öküz olduğu için ne yapılmış? Ondan sorumlu olan, yani yeryüzünden sorumlu olan meleğe de sevr, yani öküz namı verilmiş. Baktığımız zaman burada da aslında çok derin ilmi bir mesele var. Daha demin konuştuğumuz detay, buradaki detay. Baktığımızda şunu görüyoruz. Resulullah hakikaten çok uzun meseleleri, derin meseleleri çok kısa laflarla da ifade edebiliyor. Bu onun belagatini gösteriyor. Yine bunlar gibi ikinci vecihte de çok farklı bir yaklaşım yapıyor Üstad. Diyor ki ikinci vecih, mesela nasıl ki denilse bu devlet ve saltanat hangi şey üzerinde duruyor? Düşünün, böyle felsefi bir soru soruldu. Bir devlet var. Deniliyor ki bu devlet neyin üzerinde duruyor? Cevabında ale seyfi vel kalem denilir. Yani seyf kılıç, kalem, kalem bildiğimiz kalem. Yani asker kılıncının şecaatine, cesaretine, kuvvetine ve memur kaleminin dirayetine ve adaletine istinad eder. Hakikaten bir devletin üzerinde durduğu şeyler bunlar değil midir? Bunlardır. Öyle de diyor, küre-i arz madem zihayatın canlıların meskenidir, içinde yaşadığı yuvadır ve zihayatın kumandanları da insandır ve insanın ehli sevahil kısmını, yani sahil kıyılarında yaşayan kısmının kısmı azamının büyük çoğunluğunun medarı taayyüşleri, geçim kaynakları balıktır. Değil mi? Sahilde yaşayan insanların genelinin geçim kaynağı balıkçılıktır. Ve ehli sevahil olmayan, yani sahil kenarlarında yaşamayan kısmının medarı taayyüşleri, geçim kaynakları da ziraatle öküzün omzundadır. Ve mühim bir medarı ticareti de balıktır. Elbette devlet seyf ve kalem, kılıç ve kalem üstünde durduğu gibi küre-i arzda, dünyada öküz ve balık üstünde duruyor denilir. Zira ne vakit öküz çalışmazsa ve balık milyon yumurtayı birden doğurmazsa o vakit insan yaşayamaz, hayat sükût eder. Balığın olmadığını düşünün, çok ciddi bir kayıp var. Öküzün de olmadığını düşünün, insanın aslında yaşayamayacağı bir yere dönüşebilir. Yani bu unsurları çektiğimiz zaman dünyanın temel taşlarını aslında ayakta tutan kolonlarını çekmiş oluyoruz. Hayat sükût eder, Halik-i Hakim de arzı harap eder. Dünya yaşanılmaz bir hale gelir. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gayet mucizane, mucizevi bir tarzda ve gayet ulvi, yüce ve gayet hikmetli bir cevap ile el arzu ale sevri vel hut demiş. Yani şu cevabı verebilmek çok detaylı bir ilim gerektiriyor aslında. Yani siz bunu diyebilmek için dünyanın geçim kaynaklarını bileceksiniz, insanların çoğunlukla neyden istifade ettiklerini bileceksiniz. Ondan sonra tutup bu cümleyi kurabilirsiniz. Resulullah'ın bu cümleyi kurması, bunu söyleyebilmesi, ifade edebilmesi yine onun ne kadar ifade noktasında mucizevi bir yaklaşımının olduğunu da gösteriyor. Nevi insaninin hayatı, insanoğlunun hayatı ne kadar cinsi hayvaninin, hayvan türlerinin hayatıyla alakadar olduğuna dair geniş bir hakikati iki kelimeyle ders vermiş. Çok uzun büyük meseleleri çok kısa iki kelimeyle ders verebilmek müthiş bir şey. Ve işin diğer bir garip boyutu ne biliyor musunuz? Yani birinci vecihte konuştuğumuz o melek meselesini hatırlayın. Onların alemi manada, yani manevi alemlerde öyle gözükmesi ve o sorumlu meleklerin olması, o meleklerin de o şekilde, o isimde olmasının gerektiği veya işte dünyanın geçim kaynağının öküz ve balığın üzerinde durması meselesini hepsi aynı kelimeyle söyleniyor. Yani bir manayı bir kelimeyle, bir cümleyle verirsin ya, bir cümleyle iki çok uç manalar söyleniyor. Bu da işin çok ayrı mucizevi bir boyutu. Peki bu hadisin manası burada bitiyor mu? Yine bitmiyor. Üçüncü bir vecih daha var. Farklı bir mana daha söyleyecek üstad. Üçüncü vecih, eski kozmografya nazarında güneş gezer. Yani eski astronominin söylediğine göre güneş geziyor. Güneşin her 30 derecesini bir burç tabir etmişler. Yani dünyanın döndüğü bir yörünge var ve bu döndüğü yörüngenin her 30 derecesine bir burç tabir etmişler. 12 burç toplamda 360 dereceyi daireyi tamamlıyor. Yani 12 tane burç var. Burçlar nedir? Yıldız kümeleri. O burçlardaki yıldızların aralarında birbirine rapt edecek, yani bağlayacak farazi hatlar çekilse, yani orada bir yıldız kümesi var. O yıldızların arasına siz birer çizgi çekseniz, bir tek vaziyet hasıl olduğu vakit bazı esed yani aslan suretine, bazı terazi manasını olarak mizan suretine, bazı öküz manasına sevr suretine, bazı balık manasına hut suretini göstermişler. Gelecek cevabı biraz anladık gibi değil mi? Yani balık ve öküz diye de bir yıldız kümesi var. Zaten burçların hakikati de budur. O münasebete binaen o burçlara o isimler verilmiş. Şu asrın kozmografyası nazarındaysa güneş gezmiyor. O burçlar boş ve muattal ve işsiz kalmışlar. Güneşin bedeline küreyi arz geziyor. Öyleyse o boş işsiz burçlar ve yukarıdaki muattal boş kalan daireler yerine yerde arzın medarı senevisinde, yani dünyanın döndüğü yörüngede küçük mikyasta o daireleri teşkil etmek gerektir. Yani o 12 burcun olduğu küme çok geniş bir daire olduğu için dünyanın döndüğü yörüngeyi düşünün. O da birisine daha yakın duruyor, diğerine daha yakın duruyor, diğerine daha yakın duruyor. O zaman deniliyor ki dünya öküz burcunun üstünde veyahut diğer burcun üstünde. Dünya biraz daha dönüyor, diğer bir burcun üstünde deniliyor. Küçük mikyasta, küçük ölçüde o daireleri teşkil etmek gerektir. Şu halde burucu sema ve gökteki burçlar arzın medarı senevisinden temessül edecek. Ve o halde küre-i arz her ayda burucu semavinin birinin gölgesinde ve misalindedir. Dünya her ay bir burcun gölgesinde. Tamam. Güya arzın medarı senevisi yörüngesi bir ayine hükmünde olarak semavi burçlar orada temessül ediyor. İşte bu veç ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sabıkan demin zikrettiğimiz gibi bir defa alel thevr, bir defa alel hud demiş. Yani başta hadisi okurken ne diyordu? Bir rivayette öküz ve balığın üzerinde direkt söyleniyor. Diğer bir rivayette bir seferde öküzün üzerinde, diğer seferde balığın üzerinde deniliyordu. Bu başta bahsettiğimiz detaya bakarsak diyor ki evet, mucizül beyan olan lisan-ı nübüvvete yakışır bir tarzda Gayet derin ve çok asır sonra anlaşılacak bir hakikate işareten bir defa ale sevr demiş. Çünkü küre-i arz o sualin zamanında Sevr yani Öküz burcunun misalindeydi. Bir ay sonra yine sorulmuş, alel hut demiş, balık üzerinde. Çünkü o vakit küre-i arz Hut burcunun gölgesindeymiş. Tabi öküz dediğimiz burç bugün ne diye geçiyor? Boğa diye geçiyor. İkisi de zaten aynı hayvan. Yani birinci soru bir ay sorulmuş, ona o zaman o şekilde cevap verilmiş. Diğerine diğer ay sorulmuş, o şekilde cevap verilmiş. Bu şekilde biz neyi anlıyoruz? Yıllar sonra anlaşılacak bir meseleyi Resulullah çok önceden bir defa alel sevr, bir defa alel hut diyerek aslında ifade etmiş. Burada da yine ne? Ayrı bir mucizelik boyutu var. İşte istikbalde anlaşılacak bu ulvi hakikate işareten ve küre-i arzın vazifesindeki, dünyanın vazifesindeki hareketine ve seyahatına imaen işareten ve semavi burçlar güneş itibariyle muattal ve misafirsiz olduklarına ve hakiki işleyen burçlar ise küre-i arzın medar-ı senevisinde bulunduğuna ve o burçlarda vazife gören ve seyahat eden küre-i arz olduğuna remzen işareten ale-thevri vel hud demiştir. Ve Allahu a'lemu bis-savab. Yani Allah en iyisini bilir. Tabi bu arada şu detayı da söyleyeyim. Güneş evet dönüyor fakat eskiden zannedilen şey güneş burçların yörüngesinde dönüyor zannediliyormuş. Fakat dünyanın gezdiği yörünge biraz daha farklı. Sonradan anlaşılan ne? Dünyanın o burçların içinde, o dairenin içinde gezdiği. Eski astronomiye göre bakarsak bu mesele zaten anlaşılmıyor. Fakat yeni astronomiye baktığımız zaman her ay bir burca denk geliyor ve Resulullah'ın bir ay arayla bu soruya cevap vermesi aslında sonradan keşfedilecek şeye de bir işaret oluyor. Bazı kütüb-i İslami'de, İslami kitaplarda Sevr ve Hut'a dair acip ve harici akıl, yani akla tamamen zıt çelişen hikayeler ya İsrailiyattır veya temsilattır. Böyle hikayedir, örneklendirmedir. Veya bazı muhaddislerin tevilatıdır. Yani hadisi aktaran kişinin kendi yaptığı bir yorum vardır. O belki de odur ki bazı dikkatsizler tarafından hadis zannedilerek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a isnat edilmiş. Yani insanlar bu meseleyi direkt öküz ve balık olarak algılamışlar. Olay çok farklı bir boyuta gitmiş. Fakat Resulullah'ın söylediğinin manası çok derin bir mesele. Üstadın o ikinci esasta bahsettiği gibi teşbih ve temsiller zamanla ilmin elinden cehlin eline geçtikçe hakikat zannedilmiş. Yoksa Resulullah'ın orada kastettiği şey, o hadisin manası çok farklı ki Üstad yine kendi İslami ilminden, kendi biriktirdiği, öğrendiği ilimlerden bu meseleyi ne yaptı? Bize zaten izah etti. Dolayısıyla bizim şunu fark etmemiz lazım. İlla ki zaman zaman karşımıza böyle manasını anlayamayacağımız hadisler çıkabilir. Bunlara vereceğimiz tepki ya böyle şey olmaz, benim peygamberim böyle bir şey demez falan deyip inkar etmek yerine bu hadis bu zamana kadar sağlam bir şekilde geldiyse, yani alimler bunu onayladıysa o zaman bundaki mesele farklıdır. Benim anladığım şey yanlış olabilir deyip cevabını verebilecek kişilere bu meseleyi danışmak lazım. Yoksa biz bunu inkar ettiğimiz zaman bu bize hiçbir şey katmaz. Tam tersine zarara da sokabilir ki insanlar hadis inkar etme huyuna başladıkları zaman birçok hadisi inkar edebiliyor, kıymetlerini düşük görebiliyor ve hadislerin kıymetini düşük görünce Resulullah'ın kıymetini de düşük görüyor Ve bir nevi zamanla hadis inkarcılığına, yani peygamberi biraz daha devre dışı bırakan bir inanç yapısına bürünebiliyor ki bu da bu zamanda çok tehlikeli ve zaman zaman şahit olabildiğimiz bir fikir yapısı. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ subhâneke la ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alimul hakim. Yani ey Rabbimiz, unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alimi hakimsin. Diyelim ve bu derste bugün neler öğrendik diye genel manada şöyle bir bakalım. Birinci olarak manasını tam anlayamadığımız bir hadis-i şerifle karşılaştığımız zaman nasıl bir tavır almamız gerektiğini, ikinci olarak Sevr ve Hud hadisinin hakikatini, manasını ve içindeki belagat noktalarını öğrenmiş olduk. Üçüncü olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar belagat sahibi bir insan olduğunu ve çok derin meseleleri, çok uzun meseleleri çok kısa kelimelerle de ifade edebildiğini görmüş olduk. Diyelim ve bitirelim. İkinci derste çok farklı bir meseleden devam edeceğiz. 14. lemanın ikinci makamına geçiş yapacağız ve son olarak burada bir sual daha var. O suali de ele alacağız. Diğer derste devam edeceğiz. Muhtemelen üçüncü bir derste 14. lemayı bitirmiş olacağız. Allah rızası için El Fatiha.